Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Ankaragücü ile Sivasspor karşı karşıya geliyor. yirmi sekiz puanla on birinci sırada yer alan Ankaragücü son maçında Fenerbahçe'ye deplasmanda iki bir kaybetmişti. İç sahada üç maçtır kazanan Ankaragücü seyircisi önünde galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Sivasspor ise yirmi dokuz puanla Ankaragücü'nün bir puan üzerinde bulunuyor. Son maçında Beşiktaş'ı bir sıfır mağlup eden Sivasspor deplasmanda iki maçtır kaybediyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli bir maç olmasını bekliyorum. İlk yarı beraberlik bir nokta seksen dokuz. on yedi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.